Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl illüzyon, hani yer yansıması illüzyonu yapılır, sizlere bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir ev yapmalıyız. Şöyle 4 blok yüksekliğinde böyle kaç tane genişlik yapalım? 4 böyle 4, böyle de kaç olsun ki, kaç oldu lan böyle? 5 6 olsun. Ben bu evi hemen bitireyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ev sanki böyle burası yere yansıyormuş gibi bir görüntü oluştu. Bakın aslında böyle iki katlı bir <laughs> ev. Ama işte bu sistemi uyguladığınızda gerçekten sanki yer yansıyormuş gibi gözüküyor. Bakar mısın şuna? Sanki burası, hani şurası falan böyle yansımaymış gibi. Çok güzel, çok hoş. Bu ilk taktik. Bir iki tane daha taktik var. Sizlere onu da göstereceğim. Şimdi bu arada abi evin de dışarıdan görünüşü de güzel oldu ha. Burası da işte evin dışarıdan görünüşü. Bu arada bir sonraki videom Granny videosu olacak arkadaşlar. Buradan da onun spoilerını hemen vereyim. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bir farmınız var. Ve hani biliyorsunuz ki Minecraft'ta geceleri zombiler falan farmlarınıza girip bu tohumları falan ezip de bozuyorlar. Onların oraya girmemesi için etrafına şöyle ray döşüyorsunuz. Etrafına zaten siz bunun ray döşediğinizde zombiler geçemiyor. Şimdi şöyle yapalım. Zombiler, mesela zombi çağırma yumurtası aldım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi zombiler buradan gitmiyor. Bu ben iktirdiğim için girdi oraya bu arada. Bakın girmiyorlar buraya. Hatta şöyle yapalım. Hemen burada Game Mode Adventure değil, Survival. Aynen. Bakın şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelemiyorlar. Aslında bu çok iyi bir taktik. Ananı sikeyim. Önceki taktiği takmayın ama normalde benim izlediğim videoda olmuyordu böyle bir şey, her neyse. Aslında arkadaşlar Minecraft'ta küvet yapabilirsiniz kendinize. Hatta çok basit. Hemen şöyle malzemeleri göstereyim. Kuvars, merdiven lazım sadece size. Düzgün kuvars mı, kuvars mı, hangisi bilmiyorum. Şimdi buraya 2 tane miydi, 3 tane miydi, her neyse. Şöyleydi büyük ihtimal. Evet, yanlış yapmışım.
Evet böyle. 3 tane buraya, 3 tane de buraya. Köşelerde zaten şöyle koyuyorsunuz. Şimdi buraya bir tane başlık koyalım. O da neydi o? Ha şu tuzak kancası. Bunu da buraya koyuyoruz. Ondan sonra su. Ananın. Bunun içine de işte böyle su koyup da aynı küvetmiş gibi şey yapabilirsiniz. Bir de Minecraft'ta arkadaşlar televizyon ünitesi yapma şeyi var, hilesi var. Şöyle onu bunu evin içinde yapamam. Şimdi arkadaşlar bunları bıraktım. Bize gerekli olan şeyler bir tane meşe basamak, ondan sonra meşe merdiven lazım bir de. Neredesin lan? Heh, bu. Meşe merdiven. Şimdi bunu böyle koydum. Hatta bunu nasıl ters koyuyorum? Şöyle aynen. Buraya ben bir blok daha genişleteyim. Şimdi buraya şöyle bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan. Ondan sonra arkadaşlar üstüne de şeyi koyabilirsiniz. Tabloyu. Bir tane daha tasarım var. O da şöyle. Yanlarına meşe tahta koydum. Çekmece gibi gözükecek. O yüzden item frame lazım bizim için. Item frame'in Türkçesi ne lan? Eşya çerçevesi. Bunu aldık. Koyduk buraya iki tane. Ondan sonra şundan lazım. Neredesin lan sen? Şu. Demir tuzak kapısı. Bunu böyle yapıyoruz. Ondan sonra bize flama lazım. Beyaz flama olur. Herhangi bir renk olur. Bunu da buraya ananın bir saniye. Aynen bunu da böyle buraya koyduk mu? Aynen çekmece gibi görünüyor. Şimdi buraya bir tane televizyon koyalım. Hatta etrafına da bir şeyler yapabiliriz o televizyonun. Nerede o tablo? Aynen burada. Tamam. Hayır. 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 Hadi lan. Ya oğlum şöyle 6 blok genişliğinde yok mu bir şey? Allah Allah. Ananın. Şimdi arkadaşlar buna televizyon diyeyim. Bir de bunun etrafına şey yapabiliriz. Ne derler? Neyse onu yapmayalım. Boş verin. Şimdi bu sanki böyle modern bir televizyon gibi. Bir de eski bir televizyon yapma tarzı var. Bizim için gerekenler herhangi bir tane merdiven, herhangi bir tane blok, iki tane şalter, bir tane tablo. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak için ilk başta şöyle yine önceki gibi iki tane koyuyoruz. Ama bunda sadece işte böyle. Ondan sonra buraya iki tane şalter. Şalter diyorum lan, bu ne? Şalter mi? Bir tane tablo. Onun üstüne de şöyle iki tane şalter aç.
Gördüğünüz gibi eski bir televizyon gibi gözüküyor. Lan gece oluyor. Eski bir televizyonumsu oluyor. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Hatta bunu eskitmek için bir tane taş düğme koyarsak daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kısaca yaptığımız şeyler: bir banyoda küvet tasarımı, bir modern televizyon, bir eski televizyon, bir farm koruma ama bu biraz bug'lı, o yüzden bunu geçin. Bir de yerde sanki yansıyormuş gibi bir efekt veriyoruz. Efekt veriyoruz ne ya? Bir de böyle işte yansıma illüzyonu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.